Ediyoruz, konuşuyoruz. Peki içeride biz özellikle piyasa katılımcıları anketi nasıl yankı buldu piyasa katılımcıları tarafında? Bugüne dair ve gelecek haftaya dair beklentiler nasıl? Şimdi bunu almak üzere Allbatross Yatırım'a gideceğiz. Araştırma Yönetmen Yardımcısı Yusuf Kılınç bizimle beraber. Yusuf günaydın, hoş geldin.
Günaydınlar Reyhan, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi özellikle tabii borsa tarafını konuşalım istiyorum. 9900'ün sınırındayız. Bugün içerisinde 9917'yi gördük en yüksek olarak. Üzerine bir deneme oldu. Ama acaba işte üzerinde bir tutunma görebilecek miyiz? Yeniden 10.000'leri konuşmaya başlayabilecek miyiz? Nasıl acaba detaylar, nasıl haber akışları burada etkili olabilir, ne dersin?
<clears throat> Öncelikle tekrar iyi yayınlar dilerim. Katılımcı anketinden bahsettiğimizde artık genel halkta hem katılımcı anketinde hem de açıklanan verilerde enflasyon tarafında en azından olumsuz seyrin bir miktar daha hani dizginlendiğini ve daha olumlu tarafa geçtiğimizi görüyoruz. Bunu hani inkar edilemeyecek bir gerçek, açıklanan rakamlardan, verilerden ve algılardan da yola çıkarak bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu durumun bankacılık endeksi üzerindeki pozitif etkilerini, beklentileri olumlu tarafa çektiğini görüyoruz. Nitekim fiyatlama tarafına baktığımızda da son birkaç aydır, hatta bir yıldır belki biraz daha uzun bankacılık tarafında güçlü bir seyir vardı. Şimdi bir de bu hikayenin üzerine faiz indirimleri eklenmiş oldu. Endekste ana lokomotif ve yönü belirleyen endeksin güçlü kalmasına sebep olan sektörün bankacılık sektörü olduğunu görüyoruz. Bunun yanında sanayi tarafına baktığımızda, sanayi sektöründe yer alan şirketlere baktığımızda zayıflık halinin hala devam ettiğini görüyoruz. Geçtiğimiz haftaki yayınlarda da iletişim sektörünün açıklanacak son finansallarda yine sanayi sektörüne göre bir miktar daha pozitif kalıp olumlu fiyatlamaya girebileceğini tahmin ettiğimizi söylemiştik. Nitekim orada da o sektörde de pozitif fiyatlamalar hakim. Ancak şu anda endekste yukarı veya aşağı yönlü ana bir akım oluşturacak bir haber gelişme yok ne yazık ki. Bir yandan verilere bakıyoruz, açıklanacak bilanço tahminlerine bakıyoruz, bilanço rakamlarına bakıyoruz, PMI verilerine bakıyoruz olumsuz. Ama diğer yandan faiz indirimi ve enflasyonun artık bir miktar daha dizginlendiğini görüyoruz. Bu da olumlu tarafta olan başlıklar arasında derken bir süre daha endekste bu konsolidasyon sürecinin devam edebileceğini ve açıklanacak verilerde özellikle kar rakamlarında iyileşme oldukça borsada kalıcı bir yükselişin sağlanabileceğini düşünüyoruz. Bizim bu hafta aktaracaklarımız bu kadar. Teşekkür ederim Reyhan.
Evet, çok çok teşekkürler. Yusuf Kılınç bizimle beraber de Allbatross Yatırım Araştırma Yönetmen Yardımcısı ve piyasaya dair beklentilerini paylaştı. Şimdi konut verileri açıklandı dedik, onların detaylarını konuşacağız.